Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Adalet ve Kalkınma Partisi Tokat Milletvekilimiz Sayın Cüneyt Aldemir Beyefendi'nin kürsü teşriflerini arz ediyorum.
Sayın Valim, kıymetli eşleri, Anayasa Komisyon Başkanım, kıymetli milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, Vali Yardımcılarım, çok kıymetli daire amirlerim, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli başkanları, siyasi partilerimizin kıymetli başkanları ve Tokatlı hemşehrilerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bu hüzünlü bir gün. Niye? Sayın Valim gerçekten geldiği günden itibaren tüm Tokatlı hemşehrilerimizin abisi oldu, babası oldu. Devletin şefkatli yüzünü her daim hepimize gösterdi. Gece gündüz demeden çalıştı ve bu şefkatli elinin en fazla altı Şubat depreminde Gölbaşı'nda hep beraber mesai yaparken bizler bunu hep beraber gördük. Beraber yaşadık. İlk günlerden itibaren Sayın Valimle beraberdik. Orada hüzünlü günler yaşadık. Çalıştık gece gündüz demeden. Oradaki hizmetlerini biz görürken gerçekten duygulandık. Kaç gece uyumadığına bizler şahidiz. Ondan sonraki süreçte biliyorsunuz Tokat'ta da bir Sura Saray, Sulu Saray'da deprem oldu. Orada da gene halkının yanındaydı. Hep beraber gene oradaydık. Onun için mesai arkadaşım diyorum, gece gündüz demeden en zorlu günlerde hep beraber Sayın Valimizle geceleri sabaha kadar bekledik. Halkımızın nasıl yardımına koşarız onun derdindeydik. Onun için bizde ve ben de özellikle de şahsımda gerçekten çok özel ve güzel günler yaşadığımız için iyi bir yeri vardır. İnşallah gittiği yerde de Rabbim vatanına, devletine, milletine hizmet etmeye daim kılacaktır. Çünkü devlette devamlılık esastır. Sayın Valim Tokat'a geldi, çok güzel hizmetler yaptı. Bunların devamını getirdi, yeni projeler kazandırdı Tokat'ımıza. İnşallah Elazığ'da da çok daha güzel günler göreceğine eminiz. Çünkü devlet adamlığını ispatlamış gerçekten naçizane güzel bir insan. Bir de şu özelliği var biliyorsunuz, Reşadiye'de ilk kaymakamlıktan sonra Tokat'ta da valilik yaparak memleketimize ve özellikle de İskesüre ve Kelkit Vadisi'nin çocuğu olduğu için memleketi de Ordulu zaten biliyorsunuz. Hiçbir zaman Memleketin evladı olduğunu zaten her yerde gösterdi. Her zaman toprağın çocuğu dedik, memleketimizin çocuğu dedik. İnşallah Elazığ'da da bir kardeşimiz olduğunu, bir abimiz olduğunu her daim bizlere hissettirecektir diyorum. Rabbim gönlüne göre versin. Eşiyle, çocuklarıyla inşallah Elazığ'da da güzel hizmetler edeceğine kaniyiz. Hepiniz de tabi bu özel ve güzel günde Sayın Valim ve bizleri de yalnız bırakmadığınız için ve bu organizasyonu gerçekleştiren de kıymetli belediye başkanımıza da teşekkür ediyorum diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.